Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsinden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çiftiyle çıkan haberler herkesi bir hayli üzdü. Bugün Kerem Bürsin anlaşılan BMW reklam çekiminde ve birbirinden güzel kamera arkası görüntüler gelmekte devam ediyor. Eğer sizler de dizi ve oyuncularımızla ilgili ve tabii ki oyuncularımızın gerçek hayattaki ilişkileriyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.